Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Kırmızı Başlıklı Kızı okuyacağım. Bir zamanlar küçük mü küçük, sevimli mi sevimli bir kız varmış. Herkes çok severmiş onu. Annesi ona kırmızı bir başlık dikmiş. Bu başlık kıza öyle yakışıyormuş ki gel zaman git zaman herkes onu kırmızı başlıklı kız diye çağırmaya başlamış. Annesi bir gün onu yanına çağırmış. Benim kırmızı başlıklı kızım, bu çöreklerle bir tas çorbayı al, büyük annene götür. Zavallıcık çok hasta. Kırmızı başlıklı kız, peki anneciğim demiş. Sepeti almış, yola çıkmış. Kırmızı başlıklı kız ormandan geçerken karşısına kurt çıkmış. Nereye gidiyorsun böyle kırmızı başlıklı kız diye sormuş. Kırmızı başlıklı kız kurdun kötü biri olduğunu bilmiyormuş. Korkmadan yanıt vermiş. Ormanın öbür ucunda oturan büyük anneme çorba ile çörek getiriyorum. Kendisi çok hasta da. Ya işte bu çok iyi. Hem kızı yerim hem büyük annesine. Kırmızı başlıklı kız şarkı söyleye söyleye, çiçek toplaya toplaya yoluna devam etmiş. Bu sırada kurt kestirme yoldan koşa koşa büyük annenin evine varmış. Sesini incelterek tak tak. Kim o? Benim ben torununuz kırmızı başlıklı kız. Annemin gönderdiği bir tas çorba ile çörekleri getirdim. Mandalı kaldır da kapıyı açıver. Kurt mandalı kaldırmış, kapıyı açmış. İçeri girer girmez kadının üstüne atlayıp yutuvermiş. Sonra büyük annenin başlığını giymiş, gözlüğünü takmış, yatağa girip kırmızı başlıklı kızı beklemeye başlamış. Az sonra kırmızı başlıklı kız kapıyı çalmaya başlamış. Tak tak. Kim o? Benim büyük anne, kırmızı başlıklı kız. Annemin yolladığı çorbayla çörekleri getirdim. Mandalı kaldır da kapıyı açıver. Kırmızı başlıklı kız mandalı kaldırmış, içeri girmiş. Kurt yorganın altında iyice büzülüp kızı yanına çağırmış. Kırmızı başlıklı kız yatağa sokulmuş, kurda sormuş. Ne kocaman kolların var büyük anne. Seni daha sıkı kucaklamak için yavrum. Ne kocaman kulakların var büyük anne. Seni daha iyi işitmek için yavrum. Ne kocaman ağzın var büyük anne. Seni daha iyi yemek için. Kurdun böyle demesiyle kırmızı başlıklı kız üzerine atılıp bir lokmada yutması bir olmuş. Karnı doyunca uykusu gelmiş. Kurdun yine yatağına yatmış. Horul horul uyumaya başlamış. O sırada kulübenin yanından bir avcı geçiyormuş. Büyükanneyi ziyaret etmek istemiş. Kulübeye girmiş. Kurdun yatakta yattığını görünce her şeyi anlamış. Hemen bıçağını çekmiş, kurdun karnını yarmış. Kurdun karnını yarınca önce kırmızı başlık ilişmiş avcının gözüne derken kırmızı başlıklı kız dışarı fırlayıvermiş. <gasps> Dünya varmış. Kurdun karnı öyle karanlıktı ki ödüm koptu. Yardımınız için teşekkür ederim. Sonra onun ardından büyükanne de çıkmış kurdun karnından. Kırmızı başlıklı kız hemen bir kucak dolusu taş toplayıp getirmiş. Kurdun karnına tıka basa taşla doldurmuş. Kurt uyandığı zaman kaçmak istemiş ama taşlar öyle ağırmış ki karşıdan karşıya atlayayım derken uçurumdan düşüp ölmüş.
Ve masalımız burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar.